Çocuklar nasıl?
Üçü de iyi. Bir sıkıntıları yok.
Hep iyi olsunlar. Maşallah onlara. Ayaklarına taş değmesin inşallah.
Çocuğu da varmış, hem de üç tane.
Bizim üç dükkanın kirası hop oraya.
Sizin çocuklar da kocaman olmuş maşallah.
Büyüdüler, büyüdüler.
Evet, yani aramızda çok yok. Yani babam, babanız yaşında.
Evet, evet. Papatya Hanım'ın babası ben terzilik yaparken benim dikiş makinelerinin, ütülerin bakımına gelirdi. Papatya Hanım o zaman ufacıktı. Babasına yardıma gelirdi. Ama ta o zamandan belliydi. Mekanikten iyi anladığı.
Pes yani baba. Vallahi pes. Çocukluğunu bildiğin kadınla evlenmek biraz fazla olmuyor mu? Ha?
Evlenmek mi?
Evet.
Ne diyorsunuz siz? Ben zaten evliyim.
Hanımefendi madem evlisiniz, neden boşanmadan babamla evleniyorsunuz?
Heh.
Alim, Papatya Hanım senin için geldi.
Oo. Benim için mi? Üstüme iyilik sağlık ya.
Alim de evli. Benimle.